Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün saçlarımı kıvırcık yapıyorum. Bakalım olacak mı? Ve arkadaşlar şu an akşam. Ne yapacağımı bilmiyorum ama yapmak istiyorum. Şimdi hadi gelin kıvırcıklarımı yapalım. Bakalım olacak mı? Hadi bakalım. Siz de yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Yorumları beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, mandallarımı taktım. Bakalım nasıl olacak. Yarın açacağız. Siz de görmek ister misiniz? Bakın. Olmuş mu? Beğendiyseniz yorumlara yazın. Arkadaşlar sabah oldu. Saçlarımı açalım mı? Gelin hadi birlikte açalım. Arkadaşlar annemden yardım istiyorum şu an. Bakalım olacak mı? Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar beni tanıyorsunuzdur.
Çok güzel.
Umarım beni tanıyorsunuzdur. Akşam saçımı yapmıştım ya arkadaşlar. O benim işte. Hiranur ismim. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar görüyor musunuz? Çok güzel. Arkadaşlar. Çok güzel oldu mu sizce? Saçımı görüyor musunuz?
Hiranur muhteşem oldu. Dön arkanı.
Saçım olmuş. Aynı şey Bu tarafta daha güzel oldu.
Evet. Hiranur muhteşem oldu.
Bütün arkadaşlar.
Dur bir dakika.
Arkadaşlar güzel oldu mu? Yorumlara yazın. Kesinlikle muhteşem oldum. Bakın şirin oldu mu?